Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator iki nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce internet tarayıcımıza giriyoruz. Google'umuza giriyoruz. İçeriden gireceğim. Ve buraya Euro Truck Simulator iki indir yazdıktan sonra arkadaşlar şuraya şöyle bir şey gelecek arkadaşlar. Sal, sağlam indir. Euro Truck Simulator iki full Türkçe indir. Sal, sağlam indir tam diyor. Buradan gördüğünüz gibi şeyine bakabilirsiniz, dosya türüne var. Hemen buradan arkadaşlar indirme linki ama bu var. Ben bunun linkini vereceğim. Buraya tıkladığımız zaman yükleniyor. Zaten çok bir şey demiyor arkadaşlar. yirmi dakika falan sürüyor. Açtıktan sonra arkadaşlar böyle bir dosya gelecektir. Hmm. Gördüğünüz gibi. Ee, bunu açalım. Euro Truck Simulator iki tıklayıp bunu çalıştırıyoruz. Parola w w w nokta net. Yanlış tabii ki. Eğer böyle yanlış şeyler yaparsa arkadaşlar ne yapacaksınız? Sitesine girip e, Euro bunu indir T girdiğimiz siteden sağlam indir netmiş. Ben öyle hatırladığım için özür dilerim. Öyle zaten linkini ben size vereyim. Gördüğünüz gibi w w w sağlam indir. Kopyalayıp yapıştırmayın arkadaşlar. Olmaz. Neyse. Ya, yanlış yazar arkadaşlar. Tamam dedikten sonra bu buradan oluyor. Ve bitiyor arkadaşlar.
Çalıştırmasını da göstereceğim bunun arkadaşlar. Daha yeni indirdim zaten ben de bunu. Biraz bekleyin arkadaşlar. Çok az bir şey. Bundan evet diyeyim. Türkçe yok. Next. Bunu istediğiniz yere kaydedebilirsiniz. Next. Install deyince yükleniyor arkadaşlar. Ee, bugünlük videom bu kadardı. İyi günler, iyi yayınlar.